Mehmet Bey, hoş geldiniz. Yasemin Hanım ve Çınar Bey anlattı durumları. Sizi gördüğüm için çok sevindim.
Ben de sizleri gördüğüme sevindim. Evi özlemişim.
Hoş geldin baba.
Hoş bulduk. Selam çocuklar.
Ilgın. Kendisi Doğa'nın fizik tedavi uzmanı.
Merhaba Ilgın Hanım.
Merhaba, çok geçmiş olsun.
Sağ olun.
Oğlum.
Doğa nerede? Odasında mı?
Odasında. Yani şu sıralar biraz alıngan. Sana özel bir durum değil.
Yani olacak o kadar.
Gideyim göreyim. Çok özledim. Burnum da tutuyor.
Oğlum. Mehmet'im.
Sizinle çalışma odasında konuşacağım Sermin Hanım. Birazdan.
Hadi oturalım gel kızım.
Ben de tam yatacaktım.
Kızım. Seni çok özledim güzel kızım. Yüzüme bakmayacak mısın? Hı?
Bir kızın olduğunu hatırladım sonunda.
Çok özür diliyorum kızım. Ne desen haklısın. Çok özür diliyorum.
Ama yaptığım her şeyi ailemizi tehlikeden uzak tutmak için yaptım.
Handan biliyormuş. Onunla görüştün yani ailemiz tehlikeye mi girdi şimdi?
Bak, Handan'la görüşmek gibi bir niyetim yoktu. Yani şartlar öyle gelişti. Gerçekten.
Ya sen sana en ihtiyacım olduğu anda böyle saçma sapan bir ölmüş numarası yaptın. Bak halime. Bak. Ben kaç gece ağlayarak burada sabahladım sen biliyor musun? Yanımda olsaydın, elimi tutsaydın.
Haklısın, çok özür diliyorum. Söyleyecek hiçbir şeyim yok.
Ya biz nereden bulaştık bu insanlara? Belalarıyla beraber geldiler, kara bulut gibi çöktüler üstümüze. Ne neşemiz kaldı, ne mutluluğumuz kaldı.
Ama bu onların suçu değil kızım.
Doğru. Senin suçun, abimin suçu. Baba oğul yapıştınız onlara. O günden beri başımız beladan kurtulmuyor. Bak, bak görüyor musun kızın halini? Görüyor musun? Ne haldeyim? Görüyor musun? Hepsi sizin yüzünüzden. Ve sen yaptığın o saçma oyuna beni de katıyorsun. Ölmediğini bana söylemedin. Gittin koşa koşa o Handan'a söyledin. Çünkü o çok değerli değil mi? O çok özel. Ben kimim ki zaten?
Bunun özel olmakla ne ilgisi var kızım? Bak hepsini anlatacağım sana tek tek. Bana biraz zaman ver, fırsat ver lütfen.
Ya sen emniyetten çıkar çıkmaz Handan'ın çocuklarının yanında almadın mı soluğu?
Ben kardeşlerini eve getirmek için gittim.
Ya onlar benim kardeşim değil. Ben kaç saat bekledim seni burada biliyor musun?
Güzel kızım. Güzel kızım. Ben ilk senin yanına geldim. Gizlice eve girdim kimse yokken. Odana çıktım, başucunda oturdum, saçlarını okşadım. Seni izledim, çok özlemiştim. Ama bunu sana söyleyemezdim. Seni uyandıramazdım, söz vermiştim. Her şeyi berbat ederdim. Yani bir de sen beni öyle görsen birden şoka girebilirdin. Yani bunu saklamak zorundaydım. O cesareti gösteremedim. Karşına çıkamadım. Özür diliyorum.
Ya ne yapayım? Ne yapayım? Teşekkür mü edeyim? Tebrik mi edeyim ya?
Yani biraz yumuşayabilirsin. Biraz sakin olabilirsin. Ben o kadar mı kötü bir babayım ya?
Tamam, bütün suçu üzerime alıyorum. Çok özür diliyorum, haklısın. Bütün kabahat bende.
Yekta bile senden daha samimiymiş biliyor musun? En azından senin gibi böyle saçma sapan oyunlar oynamıyor, yalan söylemiyor. Ne düşünüyorsa onu söylüyor dürüst bir şekilde.
Beni Yekta'yla sakın kıyaslama kızım. Bak çok kızgınsın. Saçma sapan şeyler söylüyorsun. Sakın bunu yapma.
Tamam o zaman ben seni saçmalıklarımla yormayayım. Sen içeri git yeni ailenle kaynaş biraz, beni de yalnız bırak.
Kızım birazcık sakin ol.
Ya sakin olamam ben. Sakin olamam ben. Bu acıları çekmişken, bu aptal şeyin üstünde oturuyorken sakin falan olamam. Anlıyor musun beni?
Güzel kızım.
Ya bırak! Bırak! <laughs> Çık git odamdan. Çık! Baba ya.
Buraya geliş sebebiniz belli. Doğa. Kızım benim kıymetlimdir.
Evlattır. Sevilmez mi hiç?
Hiçbir güç sizinle beni aynı çatı altında buluşturamaz, buluşturamayacak da. Doğa ayaklandığı zaman çekip gideceksiniz. En iyi bildiğiniz şeyi yapacaksınız Sermine Hanım. Yıllar önce yaptığınız gibi çekip gideceksiniz.
Senin lafın beni öldürmez oğlum. Dök Dök, rahatla. Kurban olayım. Dök içini.
Evet, benim söyleyecek başka bir şeyim kalmadı. Sizinle muhatap olmak istemiyorum. Buyurun çıkabilirsiniz. Buyurun.
Mehmet'im. Mehmet'im. Oğlum. Oğlum.